Merhaba, ben Fatmanur Erdogan. Bugün girişimcilikte başarıların keyfini çıkarmaktan bahsedelim biraz. Harvard Üniversitesi'nin yayınladığı araştırma ve yazılara bayılıyorum. Hangi konuda bilgi ararsanız arayın mutlaka Harvard'dan birileri o konu hakkında bir araştırma yapmıştır. Bunlardan biri de Harvard'ın Girişimcilik Yönetimi bölümünün yayınladığı ve ilginç bir sorunun yanıtının arandığı bir rapor. Başarılı girişimcilerin bir sonraki girişimlerinde de başarılı olma şansı, ilk kez girişimciliğe soyunan ya da daha önce başarısız olmuş girişimcilerin başarılı olma şansından daha mı yüksektir? Rapora göre cevap evet. Soruyu tekrarlıyorum. Diyor ki başarılı girişimcilerin bir sonraki girişimlerinde de başarılı olma şansı ilk kez girişimciliğe soyunan ya da daha önce başarısız olmuş girişimcilerin başarılı olma şansından daha mı yüksektir? Araştırma sonuçları daha önceki girişimlerinde başarılı olan kişilerin bir sonraki girişimlerinde de başarılı olma şanslarının %30 olduğunu söylüyor. Ama ilk kez bir girişimde bulunan kişilerin başarılı olma şansı %18. Daha önce başarısızlık yaşamış kişilerin şansı ise %20. Massachusetts Institute of Technology'de yapılan, yani MIT'de yapılan bir diğer araştırmada arka arkaya başarılı olmuş girişimcilerin gelecekteki girişimlerinde de başarılı olacağında hemfikir. Araştırma şirket cirosuyla ölçüm yapıldığında geçmiş girişimcilik başarılarının gelecekteki başarıları artırabileceğini gösteriyor. Başarıda şansın da bir rolü var elbette ama girişimcilik becerisi diye bir olgunun varlığı bu sonuçlarda açıkça görülüyor. Araştırmacılar birbirini takip eden girişimlerin başarılarını çeşitli faktörlere dayandırıyorlar. Bu faktörler arasında yatırımcıların sermayelerini güven duydukları girişimcilerin ellerine teslim etmek istemesi ve geçmişte kaydı iyi olan girişimlerin tekrardan destek bulmasının kolay olması yer alıyor. Ayrıca araştırmacılar sektör deneyiminin başarı şansını yükselttiğini de ortaya koyuyor. Fortune 500 şirketlerinde çalışmış pek çok girişimcinin yeni iş fikirlerini o iş yerlerinde çalışırken bulmuş olduğunu gösteriyor. Bu rapora göre geçmişte başarılıysanız gelecekte de başarılı olma şansınızın yüksek olduğu söyleniyor. Bu veri deneyimsiz bir girişimci olarak yola çıkarken gözünüzü korkutabilir. Ne var ki verilere farklı bir açıdan bakacak olursanız girişimcilikte deneyim kazanmanın önemine farklı bir ışık tutabilirsiniz. Nedir bu ışık öyleyse? <clears throat> Daha önce başarılı olan girişimcilerin %30'u bir sonraki girişimlerinde de başarılı olur demek.
Daha önce başarılı olan girişimcilerin %70'i bir sonraki girişimlerinde başarısız olur demek. O zaman başarısızlık konusunda fazla endişelenmenize gerek yok. Eğer en iyi girişimcilerin bile %70'i sonraki girişimlerinde başarısız oluyorsa, başarısızlık kişisel olarak üstünüze alınmanız gereken bir konu değil demektir. Şimdiye kadar gazetelerde ya da dergilerde girişimcilikle ilgili ilham verici, motive edici bir şeyler okuduğunuzda heyecanlanıp bunları arkadaşlarınızla paylaştığınız olmuştur. Peki bu ilham verici bilgiyi paylaştıktan sonra girişimciliğe adım atmak için bir şey yaptınız mı? Yoksa okuduğunuzla kalıp daha önce yaptığınız işe geri mi döndünüz? Eğer cevabınız aynı işe geri dönmek olduysa, okuduğunuz bir kitap, söz ya da dergideki makaleyle motive olmayı bir adım ileri götürüp size girişiminizde başarılı olmaktan alıkoyan faktörlerin üzerine gitmeye ne dersiniz? Başarısızlık her oyunun bir parçasıdır. Yolun başında hatalar yapar, başarısızlığı tadar ve tekrardan ayağa kalkmayı başarırsanız girişimcilik yolunuza devam etmeniz kolaylaşır. Hatta yapmaktan korkmamak bir şövalye gibi hareket etmek anlamına gelmiyor. Siz sonuçta kendinizi herkesten daha iyi tanırsınız. Önemli olduğuna inandığınız yetenek ve yetkinliklerin sizde bulunmadığını düşünüyorsanız bu yola çıkmadan önce eğitiminize ve gelişiminize yatırım yapmak faydalı olacaktır. ABD Küçük İşletmeler Yönetimi'ne göre küçük işletmelerin %50'si ilk 5 yılda başarısız oluyor ve bu başarısızlığın en önemli 3 nedeni deneyimsizlik, yetersiz sermaye ve kötü konum olarak gösteriliyor. İşin artılarını ve eksilerini temelde kavradıktan sonra durmadan yolunuza devam etmeyi seçer ve yol üzerinde başarısızlığa uğrayabilme ihtimaline de açık olursanız sorunları erken fark edip üstesinden daha kolaylıkla gelebilirsiniz. Başarının kestirme bir yolu yok maalesef. En başarılı girişimciler bile başarısız olabilir. Önlerindeki engelleri çabuk fark ettikleri için kolaylıkla manevra yapabilir ve yolculuklarının başarıyla geçen bölümlerinden daha uzun süre tat alabilirler. Bu duyguyu iyi besledikleri için de engeller ve başarısızlıklar sadece yaşanan tecrübeler olarak kalır.